Evet, tekrardan merhabalar. Hareket probleminin 3. videosuyla burayı bitireceğiz. Kaç soru var? 4, 4, 10 soru var, daha var. İki soru tarzı kaldı burası. Tren problemi anlatmamız lazım. Şimdi tren problemlerinde zorluk ne? Zorluk yok aslında ama şöyle bir durum var. Bir birim dönüşüm olayı var. Öğrencinin atladığı bir yer var. Fizikle alakalı bir durum var. Şimdi tren probleminde birimlerin aynı olması lazım. Şimdi zaten tren normal araçlardan daha uzun. Niye mesela tren problemi diye bir problem var da uçak problemi de olabilir gerçi. Araba, otobüs problemi yok. Çünkü trenin boyu ihmal edilemeyecek kadar uzun. Trenin boyu ihmal edilemeyecek kadar uzun olduğu için trenin boyu ihmal edilemeyecek kadar uzun olduğu için trenin bir yerden, bir köprüden, bir tünelden geçmesi için kendi boyu kadar da gitmesi lazım ki geçsin. O yüzden tren sorularında formül değişir. Yol artı tren olur. Eşittir. Hız çarpı zaman, değişen bir şey yok. Yalnız burada önemli olan şey bu değil. Bunu herkes bilir. Bunda ne var? Tren sorularında hızın birimi önemlidir. Ne demek istiyorum? Şimdi yolumuz tamam, kilometre sorun yok. Ama bakın yolumuz ne oluyor biliyor musunuz? Yolumuz metre veriliyor. Hızımız kilometre bölü saat veriliyor. Zaman da ya dakika soruluyor ya da saniye soruluyor. O zaman sizin burada verilen hızı, yani kilometre bölü saat verilen hızı eğer zaman dakika olarak verilmişse metre bölü dakikaya çevirmeniz lazım. İki dönüşüm var. Bir, hızı metreye ve bir saatteki hızı dakikadaki hızı çevirmeniz lazım. Bunun da yolu şu. Örneklendireyim. Mesela atıyorum saatteki hızı 20 kilometre. Yani 20 kilometre bölü saati çevirelim. Neye çevirelim? Metre bölü dakikaya. Önce 1 kilometre 1000 metreydi. Bakın ÖSYM şöyle bir soru sormuştu. 1 litre 1000 mililitre. Onu da bilin. Niye aklıma geldi bilmiyorum. 1 litre 1000 mililitre. Dönüşümlerde bazen çıkıyor. 1 kilometre bizde 1000 metredir. O zaman 20 kilometre bölü saat olursa 20'nin sağına 3 sıfır koyacaksınız. Bölü 1 saat 60 dakika olduğu için bir defa 60'a bölerseniz hızınızı metre bölü dakikaya dönüştürmüş olursunuz. Eğer saniye sorarsa 20 kilometre bölü saat. Bunu adam getirdi sana, saniye sordu. Dedi ki kaç saniye geçer falan. Saniye verdi birimi. O zaman da metre bölü saniye dönüşümü yapacaksınız. 20 kilometreye 3 tane sıfır koyuyorum. Şöyle 1, 2, 3 bölü 1 saat 60 dakika. 1 dakika 60 saniye arkadaşlar. O zaman 60 çarpı 60 yapıyorum. Bu da ne oluyor? Metre bölü evet saniye olmuş oluyor. Anlaşıldı mı? Cevabımız böyle çıkar. Bu dönüşümü yapmazsanız tren sorulan doğru çözemez. Ama dönüşüm varsa tabii ki yani. Ona bakacağız. Başlayalım.
240 metre uzunluğunda bir tren saniyede 20 metre hızla giderken bir tren 32 tane geçiyor. Burada bir dönüşüme ihtiyaç yok. Çünkü birimler zaten kendisi verilmiş. Tünelin uzunluğunu sormuş. Biz tünel uzunluğunu bilmiyoruz. X metre olsun tünel uzunluğu. O zaman 240 metre tren var. Artı x metre tünel var. Eşittir. Hız çarpı hızımız ne? 20 metre hızla gidiyorum. Kaç saniye gidiyorum? 32 saniye gidiyorum. Doğru mu? 20 metre hızla gidiyorum. 32 saniye gidiyorum. 240 artı x oluyor. Eşittir. 640 yapıyor. Değil mi? Çarparsam evet. Karşıya attım. X kaç oldu yani? 400 gelmiş oldu. Demek ki tünelin uzunluğu kaç metreymiş? 400 metreymiş diyoruz. Cevabımız Denizli çıkar. 18. Şekil mekil çiziyoruz. Hiç masraftan mürekkep gidiyor. Hiç kaçıyor muyuz? Şimdi saatteki hızı 60 km olan bir tren uzunluğu 420 metre olan bir tünele giriyor. Lokomotif tünele girdikten 30 saniye sonra trenin son vagonundan tünele çıkıyor. Yani bunu bu resmetmiş adam yani. Bununla hiçbir işimiz yok. Şekilli. Bu trenin boyu ne kadardı? Şimdi tünel ne kadardı? Tünel 420 metre. Trenin boyu da x metre olsun. Bilmiyoruz ya. Şimdi buradan girmiş. Şimdi 420 artı x gitmesi lazım. Tren en son lokomotifin de çıkması için eşittir. Yani yol artı tren aldım. Hızımız önemli bak. Hızım en önemli soru tarzı bu trendi bak. Hızımız ne? Saatte 60 kilometre. Şimdi ben saatte 60 kilometre hızla gidiyorsam ve bana 30 saniye sonra çıkıyor diyorsa benim o hızı metre bölü saniyeye çevirmem lazım. Bak tekrar ediyorum. Benim o hızı metre bölü saniyeye çevirmem lazım. O zaman diyorum ki ben de 60'a 3 0 koyuyorum. Şöyle. Bölü 1 saat 60 dakika. 1 dakika 60 saniye. 60'a bölüyorum. Bak metre bölü saniye oldu. Çarpı 30 saniyede çıkıyormuş. İkisi ancak ve ancak böyle bulurum. Bu dönüşümü yapmazsanız tren sorularını doğru çözemezsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Bölelim. Bakın 1 0, 1 0, 1 0, 1 0. 6'ya bölersem 100 gelir. Bunu da 6'ya bölersem 5 gelir. 100 çarpı 5'ten de sol taraf 420 artı x. Evet, sağ tarafta 500 gelmiş olur. Yani x eşittir kaç olur yani? 80. X'i bulduk. Ne sormuş? Trenin boyu zaten sorduğu şeyde trenin boyu olur. Cevap Denizli olur. Burada dönüşüm çok önemlidir. Dönüşüm yapamazsanız soruyu çözme ihtimaliniz çok zayıf. Devam. Uzunluğu 150 metre 250 olan iki tren hızları 25'e 15'miş. İki tren karşılaştıktan kaç saniye sonra geçer? Şimdi karşılaştıktan kaç saniye sonra birbirini geçer diyorsa o zaman iki trenin boyunu da almamız gerekiyor. Dedim mantık mı? Tekrar ediyorum. Karşılaştıktan kaç saniye sonra trenlerin birbirini geçtiğini soruyorsa iki trenin de boyunu toplamamız lazım. Yolumuz o. Şöyle diyebilir bazen. Biri hızlı gidiyor, biri yavaş gitsin.
Aynı yönde gitselerdi ne zaman birbirlerine geçerler derse boylarının farkını alırsınız. Arada mesafe varsa onu da alırsınız ama yani birbirine değip yakalamış diyelim mesela. En son vagonunu yakalamış. O zaman da boyları çıkartıyoruz. Ama burada da karşılaşmışlar. Şöyle ikisi şuradalar şu anda. Geçmesi için de bunun boyuyla bunun boyunu toplamanız lazım. Yani yolumuz ne o zaman? 150 artı 250 metre. Evet, eşittir. Hızımız ne? Biri 25, biri 15. Topluyorum çünkü karşılaşma sorusu ya. 40 metre, o da saniye zaten, çarpı t diyorum. Dönüşüme ihtiyacım yok. Neden ihtiyacım yok dönüşüme? Çünkü bakın yolumuz metre verilmiş. Hızımız metre bölü saniye olur. Verilmiş zaten. Yolumuzda zamanda saniye sorulmuş. Yani bir dönüşüme ihtiyacımız kalmamış. Ama hız kilometre verilseydi, 40 kilometre olsaydı orası, 43 0 koyacağım. 40 bin olacaktı. Bölü 1 saat 60 dakika, 1 dakika 60 saniye bölü 60 çarpı 60 yapmak zorundasınız. Bilginiz olsun. Tamam, ne yapalım? Sol taraf 400 yaptı. 400 eşittir 40 çarpı t oldu. T de buradan kaç çıkmış oldu? 10. Demek ki 10 saniye sonra bu trenler birbirlerine ne yapmış olurlar? Geçmiş olurlar. 19'un cevabı Edirne'ymiş. Tamam, çok uzatmayalım. En son tren sonu ne zaman çıktı hatırlamıyoruz çünkü. Hemen ortalama hıza geçiyoruz. Onu da yapıp artık karışık soru çözeceğiz. Ortalama hız şu. Yani bir araç işte bir yerden bir yere gidiyor. Ben mesela Ankara'ya geliyorum. Arabayla geliyorum. İşte mesafe 425 kilometre falan geldim. Hatta 450 kilometre geldim. 5 saatte geliyorum mesela. 450 kilometre yolu 5 saatte geliyorum. Benim ortalama hızım kaç? 450 bölü 5'ten 90 kilometre. Yani ben 1 saatte ortalama olarak, bak bazen hızlı bazen yavaş bazen duruyorum ama 5 saatte geliyorum. 450 bölü 5'ten 91 saatte 90 kilometre yol giderim. Yani ortalama hız dediğiniz şey, duraksamayı falan boş verin. Toplam yol bölü toplam yolda harcadığınız zamandır. Toplam yol bölü toplam zaman bize ortalama hızı verir. Başka bir formülü yok. Ortalama hızın formülü, tekrar ediyorum. Toplam yol bölü toplam. Bazen sorularda, ortalama hız sorularında mesela pasta yapalım. Şöyle bir şey oluyor. Araç gidiyor, tamam mı? V1 ile gittiği yolu geri geliyor. Bazen oluyor böyle. V2 ile. Mesafe x olsun. Tekrar ediyorum. Araç V1 kilometre hızla gidiyor. V2 kilometre gittiği yolu geri dönüyor. Bazen böyle oluyor. O zaman diyor ortalama hız nasıl bulacak? Şimdi burada da gidiş geliş sorularında gidiyor, gittiği yolu geri gelirse ortalama hız farklı bir formülle yapabilirsiniz. Normal yolla yapabiliyorsunuz ama farklı formülle yapıp harmonik ortalama alabilirsiniz. Buradaki ortalama harmonik ortalamadır. Ne diyorum yani o zaman? V ortalama eşittir iki sayının harmonik ortalaması 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2'dir. Bu kolay olsun diye verdiğimiz bir formül. Yoksa normal yolda yapabilirsin. X gitti, X geldi. Toplam yol 2x. 2x gitmiş. Toplam zaman da x bölü V1 artı x bölü V2. Doğru.
Normali budur. Bunu da düzenlersen bu çıkıyor işte. Kolay olsun diye bunu verirler. Bazen tekrar ediyorum. Gitti. Gitti yolu geri gelirse, zamana dair bir şey vermezse ortalama hızı o iki sayının harmonik ortalamasından bulacaksınız. Harmonik biz normalde vermiyoruz ama buradan anlatmış olalım. 2 çarpı V1 V2 bölü V1 artı V2 o sayının harmonik ortalamasıdır diyoruz. Sorulara bakalım. Bir araç 30 km 4 saat, 45 ile 2 saat, 53 saat gitmiş. Ortalaması ne kadardır? Şimdi ne yapacağız? Toplam yol bölü toplam zaman yapmamız lazım. Şimdi 30 ile kaç gitmiş? 4 saat. 30 çarpı 4. Artı 45 ile 2 saat mi? 45 çarpı 2 yolu buluyorum. Artı 50 çarpı kaç? 3. Bölü toplam zaman. Zaman ne? 4 saat, 2 saat, 3 saat. Yani 9 saatte gitmiş bu yol. Doğru mu? 4 saat, 3 saat toplam 9 saatte gitmiş. 120, 90, 210, 150, 210, 360. 360 bölü 9 olur. O zaman bu aracın ortalama hızı kaç kilometre olmuş olur? 40 kilometre gelmiş. Şurada cevabımız C şıkkı çıkar. 20. sorunun cevabı Ceyhan'mış. 21. A'dan B'ye giden bir araç yolun 1 bölü 4'ünü saatte 20 km hızla kalan yolu 1 bölü 3 kalan yolun demiş. Şimdi yolu bilmiyoruz biz burada. Şöyle yapalım. Bence bir pastaya ihtiyaç var burada. Şimdi yolumuz bizim 12x olsun bak gelin. Niye? Çünkü 4 burada var. Kalan yol falan diye ortalık karışık. Şimdi 12x'in kesir problemi gibi düşünün. 1 bölü 4'ünü alalım. Toplam yol 12x bak. Formül böyle gelecek. 12x'in ben 1 bölü 4'ünü alıyorum. Ne oluyor o zaman? 3x oluyor. Şimdi yolun şu kısmını yani 3x'lik kısmını kaçla gitti araç? 20 km. Buraya 20 ile gidiyor. Şimdi kalan yolun demiş. Şimdi 9x yolumuz kaldı. Doğru mu? 9x kalan yolun da 1 bölü 3'ünü diyor. Evet. Yani 3x yine. Burası da 3x oldu. Şurası 3x oldu. Bunu da 50 ile gidiyor. 50 mi? Evet. 50 ile gidiyor. Tamam. Tüm yol boyunca saatteki ortalama hızı 48'miş. Ama şu kadar yolum kaldı. 6x yolum kaldı benim. Doğru mudur? Ne sormuş? Kalan yolu kaç kilometre hızla gitmiştir? Biraz denklem çözmemiz lazım. Bu denklem çözme sorusu. Şimdi ortalama hızımız 48. Şimdi 48 eşittir o zaman. Ortalama hızımız eşittir. Toplam yol yani 12x bölü toplam zaman. Şimdi bak burada V ile gitmiş olsun. Bilmiyoruz. Şöyle yapalım mı? Şu. 3x bölü 20 mesela şöyle. Evet. Artı 3x bölü 50 artı mesela evet 6x bölü V. Toplam zamanda bu. Toplam yol bölü toplam zaman. 3x'i 20 ile gitti. Yol bölü hız zamanı veriyordu. Artı. Diğer 3x 50 ile gitti. 3x bölü 50. Diğer 6x de V ile gitmiş oldu. 6x bölü V işimizi görür. Şimdi buradan çok çıkacakmış havası yok. Ben katılıyorum size. Ama şöyle x'ler gidiyor. Birbirini götürür zaten. Payda eşitlersek biraz karmaşık olabilir.
Şu 48'i 12 bölelim. Burası 1 gelir. Burası 4 gelir. Doğru mu? Şimdi şöyle yapalım. 4'ü içler dışlar çarpımı yapalım. Şimdi 4 de burayı çarpıyorum. Bak 4 çarpı 3 bölü 20. Bak şöyle. Artı 4 çarpı 3 bölü 50 artı 4 çarpı 6 bölü V eşittir 1 olması lazım. Doğru mu? Şimdi paydasına bakalım. 12 yapıyor. Hatta bölelim 5 gelsin. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 25 oldu. 6 bölü 25, 3 bölü 5. Buraya 5 ile çarparsam 15, 6 da 21. 21 bölü 25. Denklemi çözersiniz diye düşünüyorum. Artı 24 bölü V eşittir 1. Bu karşıya geçerse 24 bölü V eşittir 1 eksi 21 bölü 25 olur. Yani 24 bölü V eşittir 4 bölü 25 olur. 6 iç dış yaparsam V eşittir kaç çıkar? 150 çıkmış olur. Cevabımız ne gelir yani? E şıkkı gelmiş olur. Çok kolay değil mesela işlemi. Soruda çok bir şey yok. Toplam yol bölü toplam zamandan ortalaması buluyoruz. Ama işlemsel olarak soru bizi yordu yani. Çok konuşalım. Bir de ben şu her tarafı doldurduk. Biraz dikkat ister. İşlem hatası yapmaya da müsait bir soru. Dikkatli olun. Bak bir tane de gitme gelme sorusu. Bak 40'la gitmiş, 60'la geri dönmüş. Gidiş geliş sorusunda zamana dair de bir şey vermezse siz buradan ortalama hızı ve ortalama harmonik ortalama formülle bulun. Yani V ort, wort diyelim. Wort eşittir 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü yapın. V1 artı V2 olsun. Anlaşıldı mı? Bak 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2 olsun. Peki nasıl bulacağız? Bulalım. 2 çarpı 40 çarpı 60 bölü evet 40 artı 60 işimizi görecektir diyoruz. Eşittir diyeyim. Çözeyim şunu. Bakayım. Şöyle kalsın bu. <laughs> Şey şuraya alayım. Şu toplamaya sadeleştiremedim. 2 çarpı 40 çarpı 60 bölü paydayı 100 yapalım. 100 yapıyor çünkü. Böyle gitti gitti. Cevap da kaç oldu yani? 48 kilometre gelmiş oldu. Yani ortalama hızımız bizim kaç kilometreymiş o zaman? 48 kilometreymiş diyoruz. Cevabımız seniz çıkar. Evet, şimdi buradan sonra çok dikkat etmeniz lazım. 23, 24, 25, 26 ÖSYM'nin tarzıdır. Tam tarzı. Son yılların tarzı bunlar. Bakalım neymiş? Aynı evde oturan okullara birbirine zıt yönde olan Banu ile Emel aynı anda evden çıkıp okullarına doğru sabit hızlarla hareket etmişlerdir. Aşağıda grafik bu iki kişinin okullarına varıncaya kadar geçen sürede aralarındaki mesafenin zamanı değişimini gösteriyor. Şimdi mesafe burada gidiyor düz bir şey. Şurada bir şey oluyor, bir şey oluyor. Burada yavaşlıyor. Çünkü biri okula varmış orada. Şimdi bak bunlar zıt yönde gidiyorlar ya şöyle. Doğru mudur? Biri devam, bak birisi 7 dakika boyunca devam etmiş, biri 4 dakikada varmış. Yani şöyle olmuş bak. Şurada gidiyorlar şöyle diyelim. Buradan başladılar. Birisi buraya gelmiş 4 dakikada, diğeri 7 dakika gitmiş. Bak burada 4 dakika sürmüş. Diğeri 7 dakika boyunca devam etmiş.
Çünkü grafik onu anlatıyor. Çünkü yavaşlamış artık şey mesafe. Emel'in okulu ve eve daha uzak olmuş. Bu 7 dakika giden Emel bu arada. Tamam. Olduğuna göre Banu'nun okulunun eve uzaklığı ne kadar? Şöyle yapalım mı isterseniz? Bak şimdi. Şimdi burada şu kısımda biz Emel'in hızını buluruz. Çünkü burada Emel tek başına. Bak söylüyorum. Film olur ha bu. Evde tek başına mı var Serkan? Emel tek başına aynen. Sinemalarda. Emel tek başına. Emel burada tek başına ne kadar yol gitmiş? Kaç dakikada gitmiş? Bakın 3 dakikada gitmiş. Burası 3 dakika. Gittiği yolda 600 metre. Emel için konuşuyorum. 603'e bölersen 200 metre yapar. Demek ki Emel dakikada 200 metre yol gidiyor. Buraya anladınız mı? Emel dakikada 200 metre yol gidiyor. Peki şurada kim var? Burada da şu bölge, şu bölge önemli. Burada hem Emel var hem Banu var. Peki burada bu kardeşlerimiz dakikada ne kadar yol gidiyor? İkisi beraber için konuşuyorum. Gittikleri mesela 1400, 1400'ü getirip evet 4'e bölersem 350 metre yapar. Yani burada dakikada 350 metre yol gidiyorlar. Şurada. İkisi beraber ama. E kardeşim Emel 200'lü. O zaman 350 metreden 200 olan Emel'i çıkarırsam demek ki Banu 1 dakikada 150 metre yol gidiyormuş. Tekrar ediyorum. Emel'in hızını buldum. Emel 1 dakikada 200 metre yol gidiyordu. Emel ile Banu toplam 1 dakikada 350 metre yol gittiler. Demek ki Banu 350 eksi 200'den 1 dakikada 150 metre yol gitmiş olur. Tamam, bulduk. Banu uzaklığı demiş. Banu 4 dakika gitmemiş miydi okula? Banu okula varmıştı burada. Doğru mu? Emel devam etmişti. O zaman 4 çarpı 150 yaparsam da cevabımız kaç gelmiş olur yani? 600 metre gelmiş olur. Cevap nerede var? Nerede var? Şıklarda yok, gördünüz mü? Çok güzel çözdüm. Açık konuşayım. Banu'nun okulun evi uzaklığı ne kadar? Kim devam etmişti? Bir dakika dur. Emel'in okulu eve daha uzak olduğuna göre o zaman Emel'in okulunu mu soralım? Yok. Emel'in okulunu buluruz. 200 çarpı 1400 yapıyor. Bence Banu'yu soralım. 4 çarpı 100 600 olsun cevap. Cevap ne bunun Serkan? Edirne. Değil mi? 1050'ymiş. Şöyle yapalım. 600 olsun. Tamam. Şu şıkları ben güncellerim. Mesela 400 falan yaparım bunları. Mesela buraya 450 yaparım. Duygulanırsınız yani. Tamam. Güncelleme yaparken belki şıkkı değiştirmeyi unutmuşuzdur. Veya bana böyle gelmişti bilmiyorum. Cevap Edirne çıkacak. 600 cevabımız. 4 çarpı 150'den cevabımız 600 çıkmış olur. 24'teyiz. Bir araç doğrusal bir yolda sabit hızla A noktasından kronometreyi sıfırdan başlatarak harekete başlıyor. Bu araç 30, 50, 90 ve 150. dakikada sırasıyla B, C, D ve E noktasında oluyor. Ortalık karışık.
Paste. Tam pastelik soru Serkan. Mesela paste bu soru için önemli. Bak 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 bak. Ya şu hareketleri bir görüyor musun ya? Hareketleri gördün mü sen? Şu hareketleri gördün mü? Bunları parayla yaptıramazsın ha. Doğru mu? Yani parayla yapmazlar şu hareketleri yani. Şimdi burası A noktası. Doğru mudur? Evet. Şimdi burada bir B noktası var. Ben bunları bir çizeyim. Burada bir C noktası olsun. Burada bir D noktası var. Burası da E noktası. Şimdi bir adam var. 30 dakika sonra A, B noktasına geliyor. Şimdi adamın hızını biz bilmiyoruz ya. Bu aracın araç var. Bak, aracın hızı V olsun. Şimdi 30 dakika sonra bu araç buraya B'ye varıyorsa demek ki şuradaki mesafemiz 30V olur. Buraya anladık mı? Bak araç 30 dakika sonra B'ye varıyorsa Serkan burada tahtayı alsana. Öğrenci duygulansın. Aldın mı kardeşim? Aracın hızı 30V olur. Sonra 50 dakika sonra diyor. Şimdi 50 dakika sonra C'de olacak. Ama 50 dakika 30'u burada kullandık. Şurada kullandık bak. 30'u. Doğru mudur? Şu kısımda kullandık. O zaman gene 20 dakika kalmış oldu. O zaman şurası 20V olur. Lan. Çizim şeklim var. Şurası 20V olur. Çünkü burayı 20 dakikada alıyor. BC arasında. Sonra 90 dakika diyor bak. 50 dakika, 90 40 dakika var arada. O zaman burası 40V olur. Sonra da 150 dakika diyor. 90 dakika ile 150 dakika arasında 60 dakika var. Şurası da 60V olur. Ben buradan yolları böyle yorumlayabilirim. 30V, 20V, 40V, 60V. Anlaşıldı mı? Buna dikkat. Sonra diyor ki adam. Şimdi normal tahta ben alabilirsin kardeşim. Niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum ben şu an. Diyor ki sonra aynı araç hızını şöyle yapalım. Aynı araç hızını 3 katına çıkarıp kronometreyi tekrar sıfırdan başlatarak E noktasından aynı yol üzerinden sabit hızla A'ya doğru geri dönüyor. Ve 30. dakikada nerede olur diyor. Ama hızını 3 katına çıkaracak. Yani 3V ile gelecek. Bu araç şuradan o zaman şu anda yapamadım. Aracın buradan evet 3V ile dönmesi lazım. Ve 30 dakika gitmesi lazım. Şimdi arkadaşlar 3V hatta yol yazayım. Yol eşittir. Hız çarpı zaman formülünde 3V çarpı 30 yapar iseniz burası kaç V olmuş olur o zaman? 90V olur. Demek ki bu aracın 90V gelmesi lazım. Peki aracımız 90V yol gelirse nerede olur? Bakın 60 V dönüyorum. 60, 40 var. Şurada bir yerde olur. Yani C ile evet D arasında bir yerde olmuş olur. Cevabımız nerede var o zaman? D şıkkında var diyoruz. 24 Denizli'ymiş. Anlaşıldı mı? Yorumları gördün mü yorumları? Duygulanırsın. 25. Doğrusal bir yolda sırasıyla A, B, C durakları vardır. Bak nasıl seviyorlar soru. Ben çok benzemiyorum bence. Aynısı değil ama 4 harf var en azından <laughs> benziyor. A ile B durakları arasında mesafe C ile D durakları arasında mesafe 2 katına. B ile C durak mesafe A ile B 2 katına ortalık karıştı. Şimdi çizelim. Yine pastelik, tam pastelik soru. Tutmayın beni. Paste. Ve pastayı da uzatmalık soru bu. Bak bak bak. Bak yine duygulanacağınız bir soru. Sakin ol. Şimdi A varmış. Evet. A, B mi kaç katıydı? Dur bir. İki katına dur neyse.
B ile C. Şimdi B burada olsun. Evet. B, C şurada olsun. CD var mıydı? Ha, C daha kısa. Dur şöyle yapacağız. Biraz şeye de uygun olsun istiyorum ama. Bulacağım. CD şurası. B burası. Şöyle bir şey yaparsam olur. B burası. C burası. D burası. Şimdi A ile B arası mesafe C'den 2 katı. Yani burası X ise burası 2x oluyormuş. Ve sonra diyor ki B ile C arası mesafe de A ile B'nin 2 katına eşit diyor. Bak orayı okuyun. B ile C durakları mesafe de A ile B durakları arası mesafe 2 katına. Yani BC de şunu 2. O zaman burada 4x olur. Anlaşıldı mı? O kısmı 4x olmuş olur. Tamam. Sonra diyor ki bak diyor ki A durağından saatte 80 km hızla giden harekete başlayan araç 3 saat sonra B ile C'nin ortasından geçiyor. Bak buradan geçiyor ortasından, tam ortasından. Şimdi tam ortasından geçiyorsa burada da 2x mesafe kalır. Yani şu mesafeyi araç 3 saatte alıyor ve saatte 80 kilometre yol gidiyor. Buraya aldınız bak. BC'nin tam ortası 2x'tir. 4x orası. Oradaki mesafeyi araç 3 saatte alıyor ve hızı 80. O zaman diyorum ki ben yol yani 4x eşittir, yol eşittir hız çarpı 80 çarpı 3 diyorum. 4'e böler isem 20 yapar. O zaman x buradan kaç çıkar diyorum, yazamadım, 60 çıkar. X'i buldum. Tamam. Sonra ne diyor bana? Ne sormuş? X'i bulunca her şeyi buldum bu arada. X 60 ise burası 120 mesela. Şurası 240 örneğin. Burası da 60 mıydı X? 60. Tamam. Oğlum yazsana. Ha. A durağından böyle argoda konuşmuş gibi olduk oğlum yazsana derken lafı yaz, kalem yaz, kaleme diyorum. A durağından korkumuzda ne diyorum bizim? Yani ağzımda bir şey kaçsa psikolojim bozulacak. Sabit hızla harekete başlayan başka bir araç 5 saat sonra D durağına varmış. Bak A'dan yola çıkmış araç. İnsan gibi 5 saatte buraya varmış. Bak kaç saatte varmış yazıyorum. 5 saatte 5 saatte D durağına varmış. Peki hızını sorar. Yol belli. Zaman da böyle hız mı soruyor değil mi? Hız aynen. 120, 360, 420. O zaman diyorum ki 420 diyorum. Evet eşittir. Hızını bilmiyorum. Çarpı 5 saatte varır diyorum. 5'e bölersem de V'miz buradan kaç çıkmış olur? 84 çıkmış olur. 25'in son cevabı Bursa'ymış diyoruz. Güzel soru ha. Nasıl çözdük? Güzel çözdük. Çıkımsız zaten. Bir şeyler değiştirerek değiştirerek tekrar sormak lazım. Formattan uzaklaşmamak gerekiyor. Evet. 26'yı çözüp nokta koyacağım. Doğrusal bir yolda aynı anda sabit hızla A kentinden B'ye doğru harekete başlayan iki araçtan birinin B kentine 200 km yolu kaldığında diğerinin 100 km yolu kalmıştır. Yani bir tane, o zaman şöyle yapalım mı? Bir mesafe olsun. Bir pastelik soru. Bir pasta yapalım. Bak bir pasta yapayım sana. Şimdi şöyle.
Birkaç yoldan yapılabilir. Ben size en anlaşılır yoldan yapmaya çalışıyorum. Mesafe x olsun. Birinin 200'ü kalınca, biri burada yani. Şurası 200 kalmış. Birinin 100'ü kalıyor. O da burada. Şurada 100'ü kalmış. Yani mesela şu atıyorum hızlı giden V1 gitsin. Yavaş da V2 olsun. Şimdi mesafe x'ti ya. Şimdi x ise mesafe birinin 100 km yolu kalmışsa ne kadar yol gitmiştir? O zaman araç x eksi 100 km yol gitmiştir ve hızı V1 bölü V1'de gitmiştir. Bu zaman eşittir. Diğeri de x eksi 200 km yol gitmiştir. Hızı da ne? V2. Tamam, bu bir. Sonra devam ediyor. Hızlı olan araç B kentine vardığında diyor. O zaman diyorum ki x bölü V1 şu anda. Hatta şöyle yapalım bunu. X bölü V1 yapmayalım. Hızlı araç kim? Şu. Bu B'ye vardığında yani 100 km yol gittiğinde diğer aracın B kentine 120 km yol kalmış. O zaman diğer aracın 80 km gitmesi lazım. Bak bu 100 gitmiş. Bunun 120'si kalmış. Nerede? Şurada olacak. Şurada bir yerde olacak. Doğru mu? Bu da 80 gitmiş. Yani bu araç 100 gidince bu araç 80 gidiyor. O zaman diyorum ki 100 bölü V1 bak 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 soruya güzelliğine bak. Eşittir 80 bölü V2. Bak buraya tekrar anlatıyorum. Araç B kentine vardığında diyor ya. Aracın B kentine uzaklığı 100 km değil mi? Yani araç 100 km gittiğinde diğer aracın 80 km yolu kalması lazım o zaman. Diğer aracın da 120 km yolu kalmış. Aracın 120 km yolu kalmışsa 200 km yolu vardı ya, o zaman 80 gitmiştir. Yani bir araç 100 gidince diğer araç 80 km yol gitmiş. Onu anlatıyor. Ben buradan yola çıkarak 20'ye bölsem 4, 20'ye bölsem 5 çıkar. İç dış takılalım. Ne oldu yani? 4 çarpı V1 eşittir 5 çarpı ne olur? V2 olmuş olur. Peki ne yapacağız şimdi? Bak şimdi burada da x var. X soruyor değil mi herhalde? Aynen. Şöyle yapalım. Ben V1 yerine 5K koyarsam V2'ye 4K koyabilirim. Onu da şurada yazalım. Bak bu 5K'ymış. Gördünüz mü? Bak bu 4K'ymış. Zaten K'lar gider aynı yerdeler. İç dış takılıp X'i buluruz. Güzel soru. Çarptım 5 ile 5x evet eksi 200 1000 mi yapar pardon. Eksi 1000 eşittir 4x eksi kaç? 400. X eşittir kaç olur o zaman? 600 mü gelir? Aynen. Bu karşıya, bu da bu tarafa geçerse x'i kaç bulmuş oluruz? 600 bulmuş. Cevabımız A şıkkı çıkar diyoruz. Bunun başka bir yolu daha var. B planı. Tabii herkesin aklına gelmeyebilir. Şimdi şu anda bu iki araç arasında mesafe ne kadar? 100 kilometre. 100 değil mi? Şu mesafe şurası şu an. Şurası 100 kilometre şöyle. Şimdi hızlı araç 100 kilometre gidince öbürü 80 gidebiliyor. Yani diyoruz ki o zaman demek ki ben 100 kilometrede arkamdaki araca şu anda 100 kilometre vardı ya. Nasıl anlatacağım? Anlatacağım dur. Dur çözeceğim.
Anlatıyorum. Demek ki ben 100 kilometrede arkamdaki araca 20 kilometre fark atabiliyorum. Çünkü zaten mesafe 100'dü 80'e düştü. Ben hızlı gittim ya. Tekrar ediyorum. Demek ki ben 100 kilometre gittiğim zaman arkamdaki araca 20 kilometre fark atıyorum. Peki ben yarışı bitirince öbürünün 120'si kalmıştı ya. Diyorum ki bak 100 kilometrede araca 20 kilometre fark atmıştım ya. Acaba ben bu 120 kilometre fark attığım için bittiği zaman yarış ben bunu kaç kilometre attım diye soru soruyorum bak. 100 kilometrede 20 kilometre fark atmıştım. Acaba diyorum 120 kilometre fark atmam için toplam gitmem gereken mesafe ne kadar? Buradan da x eşittir 600 çıkar. Ama bu çok tecrübe ister. Yani soru çok tecrübe isteyen bir soru olmuş oldu şu anda. Yani konuya çok çok hakim olursan yapar. Güven vermiyor bir kere. Burada bu kadar işlem var. Bak görüyor musun? Tam güveniyorsun. Tamam bu sene oldu diyorsun. O hiç güven vermiyor. Ama tabii konuyu bilirsen doğru. Çözüm yöntemi doğrudur diyoruz. Evet, hareket burada kapatacağız. Gönül ister ki bir 50 soru daha çözeceğim ama problem kitabında bayağı soru vardı. Burada da bu sorularla tekrar etmiş olursunuz. Bir problemimiz kaldı. İşçi havuz. Onu da yani işçi havuz aslında çözmem de. İş problemi var. Belki oradan gelebilir. Bir de işçi havuz dediğim gibi belki işte havuz mantığında işte sayısal mantık sorusu falan oluştururlar. Ne olur ne olmaz diye. Ben anlatacağım. Hani ben işimi riske atamam. Özellikle net hedef yüksek olanlar dinleyebilirler. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi bu soruları mutlaka çözün. Güzel sorular vardı. Evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.